Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir aynada. Cuma günkü bültenle karşınızdayım. Çok böyle ahım şahım maçlar yok ama TFF Ligi playoff maçları var. Finlandiya Ligi'nden bir tane maçım var ve Avustralya Ligi'nden maçım var. Tabii bir tane de benim kendi kendi takımım Paksi var arkadaşlar. Maçlar hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. Ama önce çarşamba günü neler yaptık? Biraz kısa kısa üstünden geçelim. İlk maçımız Djurgården Häcken'le oynuyordu. Karşılıklı gol var diye düşünüyordum ama olmadı. Häcken atamadı. Djurgården 1-0 maçı kazanmayı bildi. Diğer maçım Real Madrid Vallecano maçıydı. Deplas ev sahibinin kazanmasını bekliyorum demiştim. Handikaplı kazanırı 2.30'dan tekli önermiştim. Maç 2-1 bitti. 2.5 üst karşılıklı gol. Hatta üstüne basa basa söylemiştim. Karşılıklı golü tek başına almayın. KGV üst alın hiç olmazsa oran değsin diye 1.68 orandan. Evin iki tane atarı bankoydu. 1 ve 1.5 üst, 1 ve 2.5 üst, 2.03'ten tekten alınmasını tavsiye etmiştim. Bu da geldi arkadaşlar. Yurt dışından oynayanlar arkadaşlarımız da her iki yarıda gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak demiştim. Yanıltmadı zaten. Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'nin kazandığını bekliyordum zaten. Maçın aynı zamanda 2.5 üste taşınmasını ve Fenerbahçe'nin de iki tane atarı bankoydu. Zaten kale maçımda buydu arkadaşlar. Telegram'da biz bunları kuponlaştırmıştık. Kale maçımı da Telegram'da Fenerbahçe'nin iki tane atarını vermiştim. Ve bu da çok güzel bir şekilde geldi. Şu ana kadar 21 tane kale maçı verdim. Bunun 16'sı geldi arkadaşlar. Nerede veriyorum? Tabii ki ücretsiz Telegram grubunda. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna. Şu an için ücretsiz. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. İleriki dönemlerde bunu bir ücretliye çevirmeyi düşünüyorum. Ama şu an için değil. Hazır ücretsizken bence gelin faydalanalım derim. Fenerbahçe'nin Bahçe maçında size ne önermiştim arkadaşlar? Evin ilk yarıdan bir tane gol atarını önermiştim. Maçı 90 dakika izledim. Fenerbahçe ilk yarı maalesef atamadı. Çok güzel girdiği pozisyonları Batshuayi özellikle değerlendiremedi. Sağlık olsun dedik. 1 ve 1.5 üst 1.50'den 1 <coughs> ve 2.5 üst 1.84 orandan, evin 2.5 üstü de 2.28 orandan size tavsiye etmiştim. Handikaplı da kazanılmasını da tekli olarak değerlendirilir demiştim. Bunun da 2.01 oranı vardı.
Evet, gelelim arkadaşlar şimdi Cuma günkü maçımıza. Aynı zamanda biz dün ufaktan bir rolling de başlattık. Fakat maalesef 3. adımda Fenerbahçe ilk yarı gol almıştık. Olmadı. Biz ara ara böyle Telegram grubunda rollingler deniyoruz. Olduğu zamanlar da oluyor. 6-7 katında bitirdiğimiz zamanlar da oluyor. İşte böyle 3. 4. zamanda patladığımız zamanlar da oluyor. Rolling her zaman için zaten tehlikelidir. Patlama olasılığı oldukça yüksektir. Ama biz 5 adımlık bunu 2 sefer başardık arkadaşlar. Bakalım, denemeye devam edeceğiz. Tabi nerede? Ücretsiz Telegram grubunda. Şimdi ilk maçımız arkadaşlar saat 20'de Finlandiya Kokoren 3. liginde Jazz Piron. Arkadaşlar bu ligin ilk haftası. Dolayısıyla açılış maçı. Yani bunu ana kupona almamak lazım. Sadece kupona oran arttırabilmek için 3. 4. kuponlara eklenebilir diye aldım. Ama dediğim gibi daha ligin ilk haftası, bence ana kuponlara bu girmez. Sadece takip ettiğim Jazz, yakından takip ediyorum. Maçlarını da izliyorum arkadaşlar. Keyifli maçlar çıkartıyorlar. Umarım bıraktığımız gibi geri dönerler. İddia Lüks yönetimi 2.5 üstüne 1.20 oran açmış. Jazz'ın da kendi iki atarını açmamış, 3 atarı açmış. Bunu maalesef alamıyoruz arkadaşlar ama yurt dışından oynayan arkadaşlar iki atarını bence gönül rahatlığıyla alabilirler. Çok büyük bir aksilik olmazsa Jazz Pirot'a burada iki tane atar diye düşünüyorum. Aynı zamanda da yurt dışından oynayan gelen arkadaşlarımız için de her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse umarım yanıltmazlar. Ama dediğim gibi ligin ilk haftası açılış maçı arkadaşlar. Sakın ha sakın ana kuponlara almayın. Üçüncü, dördüncü kuponları alın. O da oran yükseltmek için. Hatta hiç almasanız da neden almadınız demem. Çünkü tehlikelidir. Ligin ilk haftası. Biraz maçları izlemek lazım. Takımlar nasıl geri döndü, nasıl oldu bunu izlemek lazım. Ondan sonra alırım. Fakat dediğim gibi ben bu maçı neden size yorumladım? Jazz'ı biliyorum arkadaşlar. Uzun zamandan beri de takip ettiğim bir takım. Bence eğer umarım daha doğrusu umarım beni bugün yanıltmaz diye düşünüyorum. Evet, Avustralya 2. Ligi de arkadaşlar. Lafnis Kapfenberg maçı. Arkadaşlar son 2 haftaya girdik. Şimdi bu maçı neden aldım onu da söyleyeyim. Şimdi matematiksel olarak ikisinin de düşme ihtimali var. Ama tabii zor. Yani düşme sınırındaki takımla aralarında 4 ve 5 puan fark var. Son 2 hafta. Yani düşme sınırındaki takım iki maçını da kazanacak 6 puan.
Birinden biri de iki maçını da kaybedecek ya da birinde kaybedip birinde berabere kalacak. Yani biraz zor gibi. Ama tabii matematiksel olarak hala bir ihtimal var. Kazanan takım burada düşmemeyi garantileyecek. Kaybeden takım da bu sefer eğer düşme hattının üst sınırındaki takım bu hafta kazanırsa ezel telleri dökecek. Bundan dolayı ben bu maçı tercih etmek istedim. Arkadaşlar dolayısıyla ben kıran kırana bir mücadele bekliyorum. Yani ikisi de bir puan alsa arasında yok demezler. Zaten benim buradaki ana bahsim arkadaşlar karşılıklı gol var olacaktır. Dolayısıyla da <clears throat> bir puana ikisi de bence razı olmayacaklar. Çünkü bir puan ikisinin de işine gelmeyecek. Düşme hattının üstündeki takım, son takım kazanır ve 3 puan alırsa bu sefer aralardaki puan farkı önümüzdeki hafta içinde ikisi için de çok zor olacak. İkisi için de direkt 3 ve bu 3, bu 2. Evet, ikisinin de 3 puan. Birinin 2 puan, birinin de 3 puan fark olacak. Kaybeden takım otomatikmen eğer risk al kaybeden takım bir sonraki hafta eğer düşme hattındaki son takım galip gelirse düşecektir. Bundan ötürü de ben ikisinin de bir puana oynamayacaklarını düşünüyorum. Bu maçın gollü geçmesini, aynı zamanda karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum. Ev tarafında da ben iki tane gol bekliyorum arkadaşlar. Neden olmasın? Oranı güzel diye bunu değerlendirdim. 1.59 oranı var. İlk yarısından da çok hızlı başlayıp ilk yarısında da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla bizi yurt dışından takip edenler her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse bence yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bir diğer maçım arkadaşlar saat 20.15'te Rapid Wien 2 ile Blau-Weiß Linz. Şimdi arkadaşlar aslında gene Avusturya ikincilik. Aslında böyle maçlardan ben her zaman korkarım. Çünkü üst sıralardaki birinci, ikinci takımla düşme hattındaki takımların maçı zor geçer arkadaşlar. İkisi de puan için oynar. İkisi de yenilmemek için oynar. Bundan dolayı oldukça risklidir diyebilirim. Yani kağıt üzerinde çok kolay ama öyle değil arkadaşlar. İşte işin aslı o kadar değil. Size birazcık üstünden anlatayım. Notlarımı aldım. Şöyle söyleyeyim. Şimdi Blau-Weiß ikinci sırada. Liderle arasında bir puan fark var. Ligde sadece bir takım üst lige çıkıyor. Haftaya da Sturm Graz'la evinde oynayacak arkadaşlar. Yani Blau-Weiß Linz için aslında iki takım için de kolay lokma diyebiliriz kağıt üzerinde ama. Oysa Sturm Graz Sturm Graz arkadaşlar 31 puanla Rapid Wien'in 30 puanla, Sturm Graz'da 31 puanla arkadaşlar. Yani haftaya Blau Linz'in oynayacağı takım Rapid Wien'in 1 puan üzerinde düşme hattının üzerinde. Yani Sturm Graz için de haftaya çok önemli. Rapid Wien için de hem bu hafta hem de haftaya rakibinin maçından kaynaklı çok önemli. Önümüzdeki hafta daha da böyle bir karnavan içinde bir maçı izleriz diye düşünüyorum. Çok zevkli bir maç olacaktır haftaya daha doğrusu. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi bu senaryoya göre şimdi eğer haftaya Sturm Graz Blau Linz'e kaybedecekse, yani şimdi Blau Linz iki maçını da kazanıp Rapid Wien'in, özür dilerim, iki maçını da kazanıp liderin puan kaybetmesini bekleyecek. Bir maçtan berabere bile kalsa yeterli olacak. Dolayısıyla burada Blau Linz iki maçını da kazanacaktır diye düşünüyorum. İki maçını da kazandığı takdirde Rapid Wien önümüzdeki hafta bir maçını kazanıp hatta 2 puan bile ona yeterli olur diye düşünüyorum. Ama bu hafta kazanamayacağını düşündüğümüzden kaynaklı. Çünkü Blau Linz iki maçını da kazanmak zorunda. Bundan dolayı da Rapid Wien önümüzdeki hafta mutlak suretle kazanacaktır. Yani kazanmak için oynayacaktır. Sturm Graz da nasıl olsa Blau Linz'de yenilecek diye düşünüyoruz ya. Dolayısıyla Rapid Wien bu sezon düşmeyecektir. Şimdi senaryo bu. Dolayısıyla burada ben Blau Linz'in kazanmasını bekliyorum. Hatta iki tane atarak kazanmasını bekliyorum. Dep'in iki tane atarı 1.33. Bence değerlendirilebilir. Ha yok ben Dep'in iki atarına girmeyeyim. Rapid Wien de saldırır. Bu maç 2.5 üstü oluyorsanız ona da varım arkadaşlar. Bunun da oranı 1.36. Biraz karmaşık oldu ama umarım ne demek istediğimi şöyle tekrara alıp tekrar dinlerseniz bence daha iyi bir anlaşılır şekilde anlatabilirim diye düşünüyorum. Tekrar izlerseniz bence çok daha iyi olur. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Yani istersen hemen kısa kısa bir tekrar edeyim. Şimdi Blau Linz iki maçını da, son iki maçını da kazanmak zorunda. Liderin de puan kaybetmesini bekleyecek. Blau Linz bu hafta Rapid Wien'le oynuyor. Yani düşme hattının sınırındaki üstündeki takımla oynuyor. Tam düşme sınırındaki takımla oynuyor.
Diğeri haftaya da Sturm Graz'la oynuyor. Sturm Graz'la Rapid Wien aralarında 1 puan fark var. Şimdi bu senaryo şöyle. Blau Linz bu hafta hem Rapid Wien'i yenecek hem Sturm Graz'ı yenecek. Dolayısıyla önümüzdeki hafta Rapid Wien kazandığı takdirde maçını düşme hattından çıkacak. Senaryo budur arkadaşlar. Onun için Blau Linz bence burada son iki maçını da kazanacak. Ve buradan ben en az da Rapid Wien'e 2 tane atarak kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Senaryom bu. Umarım düşündüğüm gibi olur her şey. Şimdi evet, biraz fazla uzattık bu maç hakkında. Şimdi evet arkadaşlar, saat 21.30'da benim kendi takımım Paksi. Zalaegerszeg'le oynuyor arkadaşlar. Pek fazla anlatmama gerek yok. Eski takipçilerim bilir. Ben Paksi maçında Macaristan Ligi zaten son haftası. İkisinin de herhangi bir sıkıntısı yok. Düşme, çıkma herhangi bir sıkıntıları yok. Paksi'nin aslında var ama şöyle averajdan dolayı yok arkadaşlar. Neyse geçelim. Yok yani. Tamamıyla yarınki antrenman modunda vitrin maçı olacaktır. Bence son kapanış haftasında gollü bir maç bizi izletirler. Zaten Paksi arkadaşlar karşılıklı gol 2.5 üst. İlk yarı gol. Erken gelirse ilk yarı 1.5 üst. Alıyoruz arkadaşlar. Paksi bizi bugüne kadar kolay kolay yanıltmadı. 20 tane maç aldıysak, bahis aldıysak bunun en fazla 2 tanesinde yanılttı bizi. O da canı sağ olsun yani. Bugün de ben aynı senaryoyu bekliyorum arkadaşlar. Antrenman modunda karşılıklı gollerle son haftanın son maçını bence keyifli, zevkli izleriz diye düşünüyorum. Karşılıklı gol bence kaçınılmaz olur. 2.5 üste düşürülebilir. Fakat oran biraz düşük. Karşılıklı gol 1.27, 2.5 üst 1.31. Biz gelin bunların ikisini bir birleştirelim arkadaşlar. KGB üstü 1.47'den alabiliriz. Yurt dışından oynayan arkadaşlar da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse bence yanıltmayan bir seçenek olur diyorum. Bir diğer maçım arkadaşlar. Ben normalde bu tür maçlara girmem ama şimdi şundan dolayı bunu bültenime almak istedim. Yurt dışından oynayanlar tabii daha avantajlı. 21.45'te Dijon Paris. Şimdi burada arkadaşlar Dijon burada mutlak galip gelmek zorunda. Zaten iddia risk yönetimi de öyle açmış. Dijon'u favori göstermiş. Kazanırına 1.64 vermiş.
Düşme hattının hemen üzerinde fakat <laughs> averajla üstünde arkadaşlar. Dolayısıyla burada Dijon'un puan kaybetme lüksü yok. Hatta berabere bile kalma lüksü yok. Dijon burada kazanmak zorunda. Taraf bahsi oynayanlar için de Dijon'un kazanını 1.64'ten tavsiye ederim. 2.5 üstte 1.71 verilmiş. Yurt dışından oynayan arkadaşlar 1.5 üstü açılmamış. Belki canlıda açarlar. Canlıda biz bunu değerlendiririz ama yurt dışından oynayan arkadaşlar 1.5 üstü ortaya bence gönül rahatlığıyla alabilirler. Ben burada Dijon'dan da gol bekliyorum. Paris'ten de gol bekliyorum arkadaşlar. Açıksa karşılıklı gol de neden olmasın diye düşünüyorum. Ama 1.5 üstünün oranı zaten oldukça güzeldir. Mesela 2.5 üstü bizde 1.71 ise yurt dışında 1.90'larda. 1.5 üstü de 1.35 1.40'lardadır arkadaşlar. Bence çok da böyle etliye sütlüye karışmadan 1.5 üstü alıp geçmek en mantıklı olacağıdır. Evet, şimdi geldik arkadaşlar bizim TFF ligimize. Şimdi ilk maçımız saat 17'de Bodrum Göztepe. Evet. Zor maç arkadaşlar. Çünkü kazananın üst tura, yani telafisi olmayan bir maç olacaktır. Kazananın üst tura çıkacağı bir maç arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradan iki takımın da maça temkinli başlamasını istiyorum. Zaten aralarındaki maçlara da bakarsanız oldukça temkinli. Maçın çok da böyle uçuk saçık gollere gitmeyeceğini düşünüyorum. Maçın altta kalmasını düşünüyorum. Daha da garanticiler 3.5 alt düşünebilirler. Hatta daha da şöyle bir, şurada daha garanti gibi arkadaşlar. İlk yarı 1.5 alt. Bunun da oranı 1.22 civarıydı doğru hatırlıyorsam. Ve iki takımın da ben burada yenişemeyeceklerini düşünüyorum. Yani maç belki 0-0, 1-1 gibi biter diye düşünüyorum. Maç sonu 0'a da az bir miktar değerlendirebiliriz. Tekli olarak tabii ki. Ama benim buradaki ana bahsim ilk yarı 1.5 alt olacak arkadaşlar. Bir diğer maçımızda saat 20'de Sakarya Eyüp. Arkadaşlar Sakaryaspor TFF'ye bu yıl yükseldi. Evet, onları tebrik ediyorum. Bu yılda Süper Lig'e merhaba deme şansları var. Fakat karşılarında Eyüp var. Kadro kalitesi olarak bence Eyüp daha üstün. Fakat bence kadro kalitesi olarak Eyüp biraz daha üstün. Fakat arkadaşlar burada Sakaryaspor da hazır bu şansı yakalamışken, böyle bir rüzgar arkalarını almışken bence değerlendirmek için elinden geleni yapacak. Eyüpspor son haftalarda puan kaybederek az daha playoff'a bile kalamayacaktı. Biraz da şansından kaldı diyebiliriz ama kadro kalitesi olarak bana göre sorarsanız çok daha iyi. Neyse arkadaşlar, ben burada Eyüpspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Ana bahsim bu olacaktır. Eyüpspor yenilmez. Maçın karşılıklı golla sonuçlanacağını düşünüyorum. Yani aklımdan geçen skor zaten 1-1 arkadaşlar. Ben bu maçın 1-1'de kalacağını düşünüyorum. İsteyen arkadaşlar oran riski karşılıyor. 2-3 gol değerlendirebilir. Tekli ya da sistem kuponlarda. Aynı zamanda da tam 3 orandan maç sonu 0 neden değerlendirilmesin derim arkadaşlar. Maçların da uzayıp turu da Eyüpspor'un geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Tabii biz bunları Telegram grubumuzda kuponlaştıracağız, değerlendireceğiz. Cuma günü bülten çok güzel mi? Hayır değil. Mislileri lütfen düşük tutalım. Arkadaşlar Telegram grubumuza hepinizi bekliyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'a aratırsanız beklerim arkadaşlar. Ücretsizdir şu an için. Aynı zamanda beni Instagram'dan da mutlaka takip edin. Oraya da ara ara böyle en güvendiğim bir maç ya da ikili bir kombin fırsat buldukça atmaya çalışıyorum. Oradan size faydalı olmak isterim arkadaşlar. Kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil arkadaşlar. Abone ol tuşu var. Oraya tıklayacaksınız. Bir de zile tıklayıp bildirimleri açacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni bir de noktada olsa yorum bırakırsanız harika olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şans arkadaşlar.